Mesela bazılarında yazmıyor. Mesela ona yazmamışız, yeni gelmiş. Yine yazmış bir şey var. Dünya klasiklerimiz. Dünya klasiklerimiz burada daha çok işrafta. Ha pardon, burada. Evet. Neşri tarihinden okuyalım. Kültür Bakanlığı'nın çok büyük bir hizmeti.
Bunlar hep böyle siz parayla da alıyorsunuz getirip.
Evet, mesela adam bıraksa senedir rafında duruyor. Vallahi bu şeyden sonra
Burada Arapçaya hakim değil, burada şey şeyden okuyorlar.
değil ama millet <laughs> Asıl. Yok yok, yapma da yapma. Elim acır. İşte bunlar insan gibi, bir tek konuşamıyorlar yani. Her şeyi anlıyorlar.
Herkese ilgi uyandıracak. Abi de o bir 20-30 saniye detaya koy.
Çocukluğumdan beri kitaplara olan bir merakımız var. İlk çizgi romanla başladık. Sonra okuma kitaplarına döndük. 1995 yılında çalıştığım özel kurumdan istifa edip kendi işimi kurdum. O gün bugün bu işi devam ettiriyoruz.
Göre de dizili. Boydan bu kütüphane şeyi de.
Çok kitap okumak, çok yazmak ve çok insanla tanışmak için bu işi seçtim. Çok insanla tanıştım.
Şöyle bir hizaya getirek.
Şunu söylerim, kitap okumayan bir insandır, kitap okuyan okuduğu kitap kadar insandır. Çünkü her kitap bir insanın emeğidir ve onlar okudukça o insanın hem tecrübesini hem bilgisini de aktarmış oluyor kendisine.
Destanı Behçet Mahir'in 1973'te basılmış Atatürk Üniversitesi yayını. Ankara'da basılmış. 7 kolu burada var Köroğlu'nun.
Bu bana neyi kazandırdı? Mesela takılmadan konuşmayı, oturup rahatlıkla sayfalarca yazı yazmayı, sohbet ederken insanlarla hiç takılmadan ve yorulmadan, sıkılmadan saatlerce sohbet etmeyi kazandırdı. Bizim hatta bu mesleğin en güzel özelliklerinden birisi de sizin sıkıntı yaşamamanız. Yani şöyle, bunaldığınız zaman 15 dakika kitap okumanız sizi bütün sıkıntılarınızdan uzaklaştırır. Kitap bir liman, bir sığınak, insanları ferahlatan çok güzel bir sığınak. Dijital teknolojilerden, ekran görüntülerinden çok daha iyi. Herkese tavsiye ediyorum.
Bu da çok nadir. Kolay kolay düşmüyor. 30 küsür yıllık sahaflık hayatımda hatırladım, ikinci kez düşmesidir elimize.
Sürekli okudum, her gün okurum. Okumadığım zamanlar sanki bir eksiğim varmış gibi hissediyorum.
İnsanların tek eğlencesi çizgi romanlar ve bu tür romanlar.
Nereye gitsem bir kitap elimdedir. Evde de öyle. Her odada bir kitap elimde dolaşırım neredeyse.
Çizgi romanlar. Türk filmlerinde, eski romantik Türk filmlerinde rafları süsler.
Mesela ben çocukluğumdan beri çok hayal kuran bir insandım. Bu hayallerimi de geliştiren kitaplardı.
Uygunsa. Bu tam takımdır. Bu eser <clears throat> İslam ansiklopedisidir ama genel bir kültür ansiklopedisidir. Yani
Kitaplar da arkadaşlar gibidir. İyi kitaplar seçilmeli ve iyi kitaplar okunmalı. Mümkünse öğretmenlerden, velilerden ve bu işin uzmanlarından rehberlik, destek alınarak okunmalı. Çünkü insanın hayatını karartan kitap da olabilir.
Avrupa'da ve dünyada da çok meşhur bir ansiklopedidir. Mesela her şeyin uzmanını devlet bulmuş, bakın bir fotoğraf da koymuşlar içine.
Romanlar, edebiyatın diğer alanlarında incelemek eserleri, tarih, sanat, sanatın diğer türleri, sinema, müzik, spor, sporun detayları, efendim kaynak kitaplar özellikle. Hatta biz sınav kitaplarını bile ikinci elini bulunduruyoruz çocuklara maddi destek olsun diye. Bilim kitapları, felsefe kitapları, yani aradığınız her tür kitap bizde bulabilirsiniz.
Her türlü kitap var.
Mesela 1900...
Mardin demiş. Bura nere?
Evet.
Konya herhalde.
Evet.
Mevlana Sandık'ın baş tarafı.
Evet.
Sahafta iki tür eser olur. Bir, ikinci el kitap, ikincisi sahaf kitabı. İkinci el kitap dediğimiz mevcut kitapların piyasada vardır. İşte 10 liraysa sizde 5 liradır. Bir bunlar var bizde. Bir de sahaf kitabı var. Mesela nedir? İşte özel bir baskıdır. Bir kurum basmıştır. O ancak ya kütüphanede olur ya o kurumda olur ya da sahafta bulabilirsiniz. Bunlara da sahaf türü diyoruz. Bunların bazıları fiyatını sahafla okuyucusu belirler. Yani sahaf bir fiyat söyler, okuyucusu uygun görürse alır.
1957 yılında basılan ve o zamanki Türkiye'deki bütün vilayetlerin durumunu sahada çalışılarak, kaynak taraması yapılarak ve ilgili ve yetkili kişilerle görüşerek hazırlanmış bir ansiklopedi.
Yani bizim bir özelliğimiz de var. Okul öncesinden akademik alana kadar kitap bulundurmuş olmamız. Bu da yorucu biraz, çok zor. Çünkü her kitap tek tek ilgi istiyor. Bir yerde kendimizi kitap doktoru gibi görüyoruz ve mesaimiz çok uzun. Sabah 9'dan akşam 8.30-9'a kadar çalışıyoruz.
Mesela bu çok değerlidir. Bu Türkiye haritası. İşte burada o Erzurum'u da gösteriyor.
Erzurum'u göstermiş.
Erzurum'u işaretlemişler ve yani bu tür bir ansiklopedi basmak bugün yok.
Çevirelim hocam.
Yani kalkınmanın, bireysel ve toplumsal kalkınmanın yolu çok okumaktan, çok araştırmaktan, çok incelemekten geçiyor.
Han evladı ve Oğuz Han soyu beyanındadır. Seçkin tarihlerde şöyle denir. Mevcut olan Türkler birçok sınıflara ayrılır.
Öncelikle kitap okumaya zaman ayırsınlar. Boş vakitlerinde kitap okuyorum demesinler. Kitap okumak için zaman ayırsınlar. Evlerde kitap okuma saati düzenlensin. Okullarda kitap okuma saatleri düzenlensin.
Türkler hükümdarlarına Hakan derler. Hakanlar ipek elbiseler giyip başlarına altın taç koyarlar.